Merhaba arkadaşlar, yeni bir eFootball Mobile paket açılımı videoma hoş geldiniz. Uzun uzun bir aradan sonra yeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ve Lionel Messi için. Lionel Messi bildiğiniz gibi yeniden geldi paketlere. Ve ben de en azından birini çıkarmaya çalışacağım. üç bin iki yüz MyClub paramız var. MyClub diyorum, eFootball paramız. Haftanın oyuncuları Hakan var. Haftanın oyuncularında e, Hakan'ı almayacağım. Ben de başka kartı var Hakan'ın. Şurada Şampiyonlar Ligi kartları var. Ee, kimi isterim buradan? Gvardiol çok iyi. Hakimi olur. Sonra Dembele olur. Bernardo Silva olabilir. Neuer doksan dokuzu görüyor. Neuer de olabilir. Yani bende olmayan iki üç kart var burada. Onları isterim. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden mi başlayalım? Şöyle ilk Şampiyonlar Ligi paketimizi açıyoruz. Yeşil yandı. Kim geliyor? Neuer mi? Hayır. Bernardo Silva. Çok iyi. İstiyordum zaten. Yüzü görecek mi? Merak ediyorum. Sonda bir kadroyu da yerleştiririz sizlerle birlikte. Şöyle Dembele yüz oluyor bildiğim kadarıyla. Çok iyi olur. Hızlı bir oyuncu. Çevik. Hakimi'yi de isterim. Hakimi de çok iyi. Şimdi kim geliyor bakalım. Ve Dembele. Üzerine bastık. Baktık ve Dembele'yi çıkardık. Hem de e, özellik özelliği var. Şimdi bir de Hakimi'yi istiyorum çok, ya da Gvardiol. Gvardiol bende var ama Hakimi yok. Guard Hakimi hücumcu bek. O çok iyi olur. Sol bekte de oynuyor. Haydi bir Hakimi. Bir Hakimi ver. Haydi vermedi gibi. Kim geliyor? Valverde mi? Nacho. En kötüsü geldi.
Hmm, beş yıldız ama. Tamam, sorun değil. Dem-, Dembele ve Bernardo yetti bize. Şurada da Milan, e, Inter Milan paketleri var. Ben Di Marco için açtım üç tane. iki tane kaldı. Lautaro ve, e, Hakan Çalhanoğlu. Şurada gördüğünüz gibi Mateus Lam çok iyi kartlar ama ben Messi istiyorum. Messi geçen defa çıkaramadım. Bu defa çıkarmaya çalışacağım. Bir onlu açalım arkadaşlar ilk olarak. Şöyle totemle başlayalım. Haydi, hiçbir şey gelmedi. Çöp verdi. Oha ya. Böyle bir şey yok. Burada kimi isteriz başka? Kimseyi istemem arkadaşlar. Enzo'nun zaten bende yüz ikilik kartı var. Şöyle bir tane daha açalım. Yine çöp geldi. Çöp dediğimde Cengiz Ünder geldi. Şöyle bir totem yapalım. Ya bir tanesini ver be. Mezarına mı götüreceksin? Ey, ey futbol. Şöyle bir Messi'lere basalım. yirmi yedi yaşındaki Messi ve en genci yirmi bir yaşındaki Messi. Bu kaç yaşındaydı? otuz beş. E, herhalde Dünya Kupası kartı. Ve yine hiçbir şey vermedi. Milling. Milling kim be? bin yedi yüz e-futbol paramız kaldı arkadaşlar. Ve devam açıyoruz ama vermemekte ısrar ediyor. Yani vereceğini de düşünmüyorum aslında. Ama bir tane daha onlu, onlu açacağız. Kim geliyor? Kim bu? Yani nerelere gitti? üç yıldız için bile ışık falan yakıyor. Ya.
Devam açıyoruz. Benim uzun süredir şansım yok ya arkadaşlar oyunda. Hiç kimseyi çıkaramıyorum. Epik oyunculardan. En son Maldini çıkarmıştım. Ondan sonra hiç kimseyi çıkaramadım. En son epik oyuncu Maldini. Düşünün yani. Yine yine vermedi Elber. Sol açık oyuncu. Şöyle devam açıyoruz ve yine fake atacak biliyorum. Ve yine de Ajax'a gitti. Gods. Ve düşündüğüm gibi üç yıldız. Yapacak bir şey yok. Hepsi aynı mevkide mi oynuyor? Yoksa evet, hepsi aynı mevki. Artıları yok. Ve yine hiçbir şey vermedi. Sen nasıl bir oyunsun ya? Pislik. Ve yine hiçbir şey vermedi. Pepe. Pepe geldi, Pepe. Beşiktaş. Bir çık gir yapalım arkadaşlar. Son onlu paketi açacağız. Haydi futbol. Bir şey ver be. Haydi futbol. Haydi. Ve oha, üçü birinde geldi. Oha, çık gir yaptık. Üçü birinde geldi. Ya üçü birinde ya ikisi birinde. Oha. Dünya Kupası Messi bu herhalde. Evet, Arjantin. Oha. Çok iyi oldu. Şoktayım arkadaşlar. Ve gece çekiyorum videoyu. Sesim çok da çıkartamıyorum. Oha, bir de Barcelona geldi. Bu da genç Messi mi yoksa yirmi yedi yaşındaki hali mi? Oha, çok iyi. Haydi üçüncüyü de ver.
Ah be, iki tane. Olsun <laughs> olsun. Üçüncüyü de istiyordum. Benim yüzsüzlük şaka mı? Jordi Alba. Bir de yanında geldi. Çok iyi, efsane. Ben hala şoktayım arkadaşlar. Bir S S alayım. Hala şoktayım. Basacağız tabii ki arkadaşlar sizlerle. Şöyle bir oha, genç Messi de gelmiş. Ee, iki bin on beş Messi sadece çıkaramadık. Çok iyi oldu. Efsane hatta oldu. Şöyle ben arkadaşlar bunları satalım. Şöyle Pepe çok güzel oldu. Bayağıdır bana vermiyordu hiçbir şey. Onu çıkarmamız çok iyi oldu. Bir de Dembele de geldi, çok iyi. Serbest bırak dedik arkadaşlar. Ve şimdi ilk önce bu Messi'yi basalım. Seviye antrenmanı dedik. Yani bir tek buna yete-, yetecek galiba. otuz bir ve otuz iki oldu. Kadromuza koyacağız bakalım. Bende yüz dört Messi vardı arkadaşlar. Şu hani satılıyordu ya o. Şimdi az kadromuza geçelim. Şöyle şuna geçtik. Şimdi Salah'ın yerine aldık Messi'yi, alamadık. Ha, çünkü vardı Messi. Şurada yüz dört Messi gördüğünüz gibi ve yüz altı Messi. Oha. Oha. Kadromuzun en iyi oyuncusu oldu. Şöyle Dembele sola alalım. yüz oluyor, o daha çok iyi. Bernardo şurada doksan dokuz oldu. yüz olmadı. Başka da kimse yok. Dembele'nin özelliklerine bakalım sizlerle birlikte. Şöyle top kontrolü, top sürmesi çok iyi. Falso idare eder. Hız hızlanma çok iyi. Şut gücü seksen üç idare eder. Bitiriciliği de seksen üç. Orta bir kart. Bir de Messi'ye bakalım.
Sol ayak Messi. Destansı kart türü. Geçici kanat özelliği yüz altı oluyor. Oha. Top sürme doksan yedi, top kontrolü doksan üç, doksan dört bitiricilik, kafası bile seksen altı, falso seksen altı, yüz üç hızlanma ne demek? Oha. Şut gücü biraz düşük kaldı. Geri kalan özellikleri mükemmel. Bernardo'ya bir de bakalım. Bernardo'nun da top kontrolü, top sürme ve sıkı top tutması çok iyi. Topu kaybetmez. seksen iki falso. Hız hızlanma idare eder. Şut gücü seksen dört. Dengesi de çok iyi. Dayanıklılığı da çok iyi. Orta sahada kullanırım ben. Böyle arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz Messi için bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağ olun.